Eskidi zihnimde sorgularım, çürüdü. Her şey eksildi, madde, fikir ve özlem. Nasıl da eskiyormuş her şey, içimdeki çocuğu büyütemeden. Sürekli diğer yarısını özleyen yarım bir ben kaldı elimde. Arkamda bıraktıklarım tozlu raflarla dolu. Kapılar kapanmıyor, çekmeceler doldu taştı. Dolaplar desen tıka basa dolu. Sığmayanları dışarıya atsam olmuyor. Yaksam olmuyor, satsam olmuyor. En iyisi bırak dağınık kalsın. Arkamda bıraktığım ne varsa peşimden sürükleniyor. Her şey orada burada, sağda solda, kendi havasında. Nereye baksam iki karış toz toplamış kalbimi. Ve ben üstüne basa basa geçiyorum eskilerin üzerinden. Üstüne basa basa kendimden, yalnız ve yalın yüreğimden.